Herkese merhaba, ben Alparslan Hoca, ismim Alparslan Demir. Yeni bir Fransızca videosuyla karşınızdayım. Bu videoda örnek cümlelerle les verbes pronominaux, yani Fransızca çift zamirli fiilleri çalışıyoruz. Şöyle ki, daha önce çift zamirli fiilleri bir videoda çok detaylı bir şekilde çalıştık. Öncelikle konuya kelime bilgisi ile giriş yaptık. Yani çift zamirli fiiller konusu ile ilgili kelimeleri öğrendik. Sonra çift zamirli fiillerin mantığına baktık. Çalışma mantığına. Şuraya yazalım. Çalışma mantığı nedir? Dikkat etmemiz gereken detaylar nelerdir? Onlara baktık. Detaylar. En çok kullanılan çift zamirli fiilleri çalıştık. En çok kullanılan, en çok karşımıza çıkan çift zamirli fiiller. Çift zamirli fiiller. Sonra herkesin karıştırdığı, şuradan devam edelim. Akor yani uyum konusuna baktık. Uyum konusu. Çift zamirli fiilleri gruplandırdık. Temel olarak 3 farklı grupta ele aldık. Son olarak farklı örnek cümleler, cümle tercümeleriyle pekiştirdik. Gördüğünüz gibi detaylı, uzun bir konu. Dil bilgisi açısından çok önemli bir konu. Bu videoda çift zamirli fiilleri örnek cümleler üzerinden inceliyoruz. Les verbes avec les pronoms réfléchis, bir dönüşlü zamir ile çalışan fiiller, çift zamirli fiiller. Giriş videomuzun kartını biraz sonra ekleyeceğim. İzlemediyseniz mutlaka ve mutlaka izleyin ve çalışın. Videoya başlarken sağ alt köşede abone ol diye bir seçenek var. Henüz abone olmadıysanız abone olarak kanala destek olabilirsiniz. Ayrıca süper teşekkür özelliğini kullanarak yorum yazan, fikirlerini ileten takipçilerime, öğrencilerime teşekkür ediyorum. Haydi başlayalım. Hemen şuraya bir yıldız atalım. Giriş videomuzun kartını ekleyelim. Fransızca çift zamirli fiiller. Çift zamirli fiiller. Videonun kartını buraya ekledim. İzlemediyseniz mutlaka ve mutlaka izleyin, çalışın. Les verbes pronominaux, çift zamirli fiiller ya da dönüşlü fiiller. Örnek cümlelere bakalım. Chaque matin bir sıklık zarfı. Je me lève à 6 heures du matin, je me brosse les dents et je me rase. Je me prépare pour le travail. Ben her sabah saat 6'da uyanırım. Dişlerimi fırçalarım ve tıraş olurum. İşe gitmek için hazırlanırım. Şimdi gelin birlikte bakalım.
Burada bir tane çift zamirli fiil var. Se lever. Sonra se brosser les dents. Burada bir çift zamirli fiil var. İki tane. Se raser var. Tıraş olmak. Bu da bir çift zamirli fiil. Ve se préparer var. Bu da bir çift zamirli fiil. Bir cümlede dört tane çift zamirli fiili kullandık. Uyanmak, dişlerini fırçalamak, tıraş olmak ve işe gitmek için hazırlanmak. Je réveille ma petite fille à 7 heures. Elle s'habille rapidement. Ben küçük kızımı saat 7'de uyandırırım. O çabucak giyinir. Bakın burada réveiller fiilini kullandık ama dikkat edin, çift zamirli değil. Eylem dışarıya dönük. Burada s'habiller var, giyinmek demek, bu çift zamirli fiil. O çabucak giyinir. Ben kızımı uyandırırım, eylem dışarıya dönük. O çabucak giyinir, eylem kişiye dönük. Yani elle şahıs zamirine dönük. Ma fille s'appelle Pauline. Elle se couche tôt tous les soirs et n'a aucune difficulté à se lever tôt le matin. Kızımın ismi Pauline. Her akşam erkenden yatar ve sabah erken kalkmakta hiç zorluk çekmez. Hiç zorlanmaz. Bakın se coucher var, çift zamirli fiil. Başka? Se lever var, çift zamirli fiil. Burada s'appeler var, en çok kullanılan çift zamirli fiil. İsmi şöyle şöyle olmak. İsmi şöyle şöyle olmak. Se coucher yatmak. Se lever kalkmak demek. Cümleleri ve Türkçe karşılıklarını tekrar okuyalım. Chaque matin, je me lève à 6 heures du matin, je me brosse les dents et je me rase, je me prépare pour le travail. Her sabah saat 6'da uyanırım. Dişlerimi fırçalarım, tıraş olurum, işe gitmek için hazırlanırım. Je réveille ma petite fille à 7 heures, elle s'habille rapidement. Küçük kızımı saat 7'de uyandırırım. O çabucak giyinir. Ma fille s'appelle Pauline. Elle se couche tôt tous les soirs et n'a aucune difficulté à se lever tôt le matin. Kızımın ismi Pauline. Her akşam erkenden yatar ve sabah erken kalkmakta hiç zorluk çekmez. Hemen şuraya Fransızca sıklık zarfları konusunu çalıştığımız videonun kartını ekleyelim. Basit ama çok önemli bir konu. Zira günlük hayatta her gün kullanılıyor. Örnek cümlelerle devam edelim. Rex a enfin trouvé le petit appartement qu'il voulait. Ce petit appartement se trouve à côté de la station de métro. Rex sonunda istediği küçük daireyi buldu. Bu küçük daire metro istasyonunun yanında bulunuyor.
Diyebiliriz. Anlaması daha kolay. Şimdi bakın. Burada bir que pronom relatifi var. Türkçe'ye di, dı karşılığını veriyor. YDS'de mutlaka ve mutlaka kullanılır. Sonrasında şahıs zamiri özne gelir. Peki. Başka? Burada se işaret sıfatı var. İsme göre akorlu. Petit sıfatı var. İsme göre akorlu. L'appartement sözcüğüne göre. Bakın çift zamirli fiil var burada. Se trouver, bulunmak demek. Nous nous sommes bien amusés ensemble le week-end. Hafta sonu biz birlikte çok eğlendik. Bayağı bir eğlendik. Bakın nous şahıs zamiri var. Burada dönüşlü zamir var. Passé composé'de être yardımıyla çektik. Neden? Çift zamirli fiillerin hepsini passé composé plus que parfait'de être yardımıyla çekiyoruz. Fiil de burada. S'amuser fiili. Şöyle mastar halini yazalım. Bilmeyenler için. Eğlenmek demek. Sonuna bir tane S koyup akor yaptık. Neden? Nous şahıs zamiri. Biz diyenlerin hepsi kadın olsaydı o zaman bir tane de ö koyup akor yapardık. Je pense que tu te trompes. Tu ne te souviens pas qu'il essayait de t'aider. Bence yanılıyorsun. Onun sana yardım etmeye çalıştığını hatırlamıyor musun? Bakın şimdi. Se tromper var. Yanılmak. Sonra se souvenir fiili var. Se souvenir de hatırlamak demek. Essayer de faire quelque chose, se souvenir de. İkisinde de de var. Ne pas negasyonumuz var. Burada yine que var. Dikkat. Buradaki essayer fiili imparfait'de çekilmiş. Burada da pronom complément var. Tamamlama zamiri. Hadi bunları tekrar bir okuyalım. Rex a enfin trouvé le petit appartement qu'il voulait. Ce petit appartement se trouve à côté de la station de métro. Rex sonunda istediği küçük daireyi buldu. Bu küçük daire metro istasyonunun yanında bulunuyor. Nous nous sommes bien amusés ensemble le week-end. Hafta sonu biz birlikte çok eğlendik. Bayağı bir eğlendik. Je pense que tu te trompes. Tu ne te souviens pas qu'il essayait de t'aider. Bence yanılıyorsun. Onun sana yardım etmeye çalıştığını hatırlamıyor musun? Şuraya bir yıldız atalım. Çok önemli konu. Les pronoms relatifs konusu. Pronom relatif. Qui, que, où, dont. Giriş videosunda temel olarak baktık. Sonra hepsini tek tek detaylıca ele aldık. YDS'de mutlaka ve mutlaka bunlar karşınıza çıkar. İzlemediyseniz kartı buraya ekledim. Mutlaka izleyin ve çalışın. Detay videolarına da oradan ulaşabilirsiniz. Örneklerle devam edelim. Ne te moque pas des défauts des gens. Souviens-toi que tout le monde a des défauts.
İnsanların kusurlarıyla alay etme. Unutma ki herkesin kusurları var. Bakın şimdi. Se moquer de ile alay etmek demek. Burada bir tane çift zamirli fiil var. İyi de şahıs zamiri nerede? Bu bir emir cümlesi. O yüzden şahıs zamiri yok. Hem de olumsuz emir cümlesi. Şuraya yazalım. Se moquer de ile alay etmek demek. Burada da emir kipinde çekilmiş bir çift zamirli fiil var. Se souvenir de hatırlamak demek. Sophie s'est soudain mise à pleurer. Marc s'est excusé plusieurs fois auprès d'elle. Sophie aniden ağlamaya başladı. Mark ondan defalarca özür diledi. Şimdi ne var burada? Se mettre à var. Bir şey yapmaya başlamak demek. Sonra s'excuser var. Özür dilemek demek. Birinden özür dilemek auprès de ile kullanılıyor. Bakın. Hatta şuraya yazalım. Şöyle. S'excuser auprès de quelqu'un. Birinden özür dilemek demek. Burada da se mettre, mettre à var. Bir şeye başlamak, bir şeye koyulmak demek. Ils se sont très bien occupés de nous. Onlar bizimle çok iyi ilgilendiler. Şimdi bakın ne var? Il var. Ils se sont très bien occupés de nous. Burada da se var. Dönüşlü fiil. Être yardımıyla çektik. Cümle passé composé değil, geçmiş zaman. Sonra ne var burada? S'occuper de. Burada da bir tane akor var. Onlar bizimle çok iyi ilgilendiler. Buradaki nous pronom, le pronom tonik öncelikle şöyle yazalım. Tonik. Burada S koyarak akor yaptık. Şuraya da fiilin mastar halini yazalım. S'occuper de ile ilgilenmek, meşgul olmak demek. Ne te moque pas des défauts des gens. Souviens-toi que tout le monde a des défauts. İnsanların kusurlarıyla alay etme. Unutma ki herkesin kusurları var. Sophie s'est soudain mise à pleurer. Marc s'est excusé plusieurs fois auprès d'elle. Elle, Sophie. Sophie aniden ağlamaya başladı. Mark ondan defalarca özür diledi. Ils se sont très bien occupés de nous. Onlar bizimle çok iyi ilgilendiler. Şuraya yine bir yıldız atalım. Fransızca miktar zarfları konusunu çalıştığımız Videonun kartını ekleyelim. Miktar zarfları. Çok önemli bir konu. Günlük hayatta hem yazı dilinde hem konuşma dilinde mutlaka ve mutlaka kullanılır. Karşınıza çıkar. Videonun kartını ekledim. Mutlaka izleyin ve yazarak çalışın. Örnek cümlelere devam edelim. Dépêchons-nous. Le train va partir dans 20 minutes. Acele edelim. Tren 20 dakika sonra kalkacak. Şimdi öncelikle burada se dépêcher fiili var. Şuraya çıkartıp yazalım. Se dépêcher, acele etmek demek. Çift zamirli fiil. Bakın burada futur proche var. Yakın gelecek zaman. Zaman belirtiyorsa dans edatı sonra karşılığını verir. Les enfants ont l'air de s'ennuyer ici. Çocuklar burada sıkılmış gibi görünüyor. Sıkılıyor gibi görünüyor. Burada ne var? Çift zamirli fiil var. Sıkılmak demek. Avoir l'air gibi görünmek demek. Hadi şunu da ekleyelim şöyle. Avoir l'air havası olmak değil de gibi görünmek diye düşünün. Tu as l'air malade, hasta gibi görünüyorsun. Alice et Sophie se sont arrêtées pour prendre des photos. Alice ve Sophie fotoğraf çekmek için durdular. Bakın bu özne. Bu dönüşlü fiil. Être yardımıyla çektik. Burada participe passé var. Alice ve Sophie ikisi de kadın ismi. Bir tane Ö koyduk. Çoğul bir tane S koyduk. Akor yaptık. Başka prendre des photos, fotoğraf çekmek demek. Bu arada prendre fiilini de çalıştık ve çok önemli bir videomuz var. Onun kartını da biraz sonra ekleyelim. Les élèves se sont montré leur projet de semestre. Öğrenciler birbirlerine dönem projelerini gösterdiler. Öğrenciler cümlenin öznesi. Se dönüşlü fiil var. Être yardımıyla çektik. Niye? Dili geçmiş zaman. Bakın participe passé burada. Ne yaptık? Sonuna bir tane S getirip akor yaptık. Normalde fiilimiz montrer demek. Göstermek demek. Biz bunu se montrer diye, birbirine göstermek diye kullandık. La petite chienne s'est cachée sous la voiture. Küçük köpek arabanın altına saklandı. Le petit chien değil, la petite chienne dedik. Sıfat dişil isme göre, isim de dişil. Küçük köpek, küçük dişi köpek diye düşünün. Ne var burada bakın? Dönüşlü fiil var. Être yardımı ve ö koyarak akor yaptık. Hadi bunları da okuyalım. Dépêchons-nous, le train va partir dans 20 minutes. Acele edelim, tren 20 dakika sonra kalkacak.
Les enfants ont l'air de s'ennuyer ici. Çocuklar burada sıkılmış gibi görünüyor, sıkılıyor gibi görünüyor. Alice et Sophie se sont arrêtées pour prendre des photos. Alice ve Sophie fotoğraf çekmek için durdular. Les élèves se sont montré leur projet de semestre. Öğrenciler birbirlerine dönem projelerini gösterdiler. Sömestr. La petite chienne s'est cachée sous la voiture. Küçük köpek arabanın altına saklandı. Hemen yıldız atalım. Prendre fiili. Sözlüğe baktığımızda bir sürü anlamı var. Evet, ama bizim için önemli olan o anlamların hangileri günlük hayatta kullanılıyor. Prendre fiilini bir videoda çok detaylı ele aldık. Videonun kartını buraya ekledim. İzlemediyseniz mutlaka izleyin, çalışın. Örnek cümlelerimize devam edelim. Je vais m'occuper de ce problème. Ben bu sorunla ilgileneceğim. Şimdi je şahıs zamiri var. Dönüşlü fiili je şahıs zamirine göre değiştirdik. Burada da fiilin kalan kısmı var. Hangi fiil bu? S'occuper, s'occuper de ile ilgilenmek demek. Dikkat, fiilin mastar halini de gördüğünüz gibi cümlenin öznesine göre uyumlu hale getirdik. Une autre saison s'est écoulée dans nos vies. Bir mevsim daha geçti ömrümüzden, ömürlerimizden. Bakın burada ne var? Bir mevsim. Une saison. Dişil. S'est écoulée diye akor yaptık. Un touriste s'est perdu dans les bois et les gendarmes ont passé toute la nuit à essayer de le retrouver. Bir turist ormanda kayboldu. Ve jandarmalar onu bulabilmek için bütün gece uğraştılar. Şimdi un touriste cümlenin öznesi il. Burada dönüşlü fiil var. Burada participe passé var, akor yok. Niye? Neden olsun? Hem eril hem de tekil. Akor yapmamıza gerek yok. Toute la nuit, la nuit gece, à essayer deneyerek, de le trouver kimi? Onu. Buradaki le kim? Le touriste. Turisti. Je ne me sens pas obligé de les aider. Kendimi onlara yardım etmek zorunda hissetmiyorum. Bakın, se sentir de faire quelque chose. Se sentir, kendini şöyle şöyle hissetmek demek. Biz ne yaptık? Je ne me sens pas obligé. Olumsuz yaptık. Ne pas negasyonu. Je şahıs zamirine göre me'yi yazdık. Obligé akor falan pek tabii yok. Çünkü bunu söyleyen bir erkek diye düşünelim. Buradaki L ne? Şununla aynı aslına bakarsanız. Pronom kompleman, tamamlama zamiri.
Hemen bunları okuyalım. Sonra tamamlama zamiri konusunun videosunun kartını ekleyelim. Çok önemli bir konu. Je vais m'occuper de ce problème. Ben bu sorunla ilgileneceğim. Futur proche. Une autre saison s'est écoulée dans nos vies. Bir mevsim daha geçti ömrümüzden. Un touriste s'est perdu dans les bois et les gendarmes ont passé toute la nuit à essayer de le retrouver. Bir turist ormanda kayboldu ve jandarma onu bulabilmek için bütün gece uğraştı. Bu arada gerçek bir olay aslına bakarsanız. Bir gezgin, trekking yapan bir turist ormanda kayboldu. Ben de çalıştığım kurum adına böyle bir görevim var. Tercümanlık yapıyorum bir kurumda. Jandarmayla 112 ile bağlantılı çalışarak onun bulunmasını sağladım. Bununla ilgili de haber çıktı. Google'a yazarsanız Google amcaya size gösterecektir. Je ne me sens pas obligé de les aider. Kendimi onlara yardım etmek zorunda hissetmiyorum. Bu arada haberi nasıl bulacağız diye düşünen varsa Anadolu Haber Ajansı'nın bir haberiydi. İngilizce olarak çıkan bir haberdi. Alparslan Demir, işte tercüman, kayıp turist gibi aratırsanız kolaylıkla bulabilirsiniz. Hadi devam edelim. Şuraya bir yıldız. Les pronoms compléments. Les pronoms compléments. Öğrencilerin çok karıştırdığı, çok zorlandığı, zor bulduğu bir konu. Önce temel bir videoda çok detaylı çalıştık. Sonra detaylarına tek tek baktık. Les pronoms compléments directs diye ele aldık. Videonun kartını buraya ekledim. İzlemediyseniz buradan ulaşarak izleyip çalışabilirsiniz. Surtout en hiver. J'aime me promener seul et regarder les vitrines des magasins. Özellikle kışın tek başıma dolaşmayı ve mağazaların vitrinlerine bakmayı severim. Burada ne var? Se promener var. Gezmek, dolaşmak demek. Surtout en hiver, özellikle mağaza vitrinleri. Vitrin zaten Fransızca'da kullanılıyor, Türkçe'de de kullanılıyor. Fransızcadan Türkçe'ye gelen bir kelime. Bu arada bakın ilginç bir deyim var Fransızca'da kullanılan. Lécher, lécher les vitrines diye söylüyor Fransızlar. Bu bir deyim. Lécher yalamak demek. Vitrinleri yalamak, yani mağazaları gezip vitrinlerine dışarıdan hayranlıkla bakmak gibi düşünebilirsiniz. Şimdi devam edelim. Je me suis acheté un nouveau sac à dos. Kendime yeni bir sırt çantası aldım. Bakın burada s'acheter fiili var. Çift zamirli fiil. Böyle bir fiil var mı? Normalde fiilimiz acheter, satın almak. Biz buna bir s koyduk. Kendine satın almak gibi kullandık. Böyle çift zamirli fiiller var. Sac à dos sırt çantası, nouveau ise bir sıfat. Bu arada sıfatlar, sıfat uyumu konusu çok önemli bir konu.
Bu da çalıştığımız, sonra detaylandırdığımız bir konu. Videonun sonuna bunun da kartını ekleyelim. Ce plat se consomme froid. Bu yemek soğuk yenir. Se consommer, tüketilmek, yenmek. Bakın pasif anlam veriyor. Pasif anlam. Pasif anlam veren çift zamirli fiiller, çift zamirli fiillerin gruplarından bir tanesi. Temel videoda zaten göstermiştim, çalışmıştık. Nous nous téléphonons tous les soirs. Her gece birbirimizi ararız. Her gece birbirimize telefon ederiz. Telefone fiilini aldık, çift zamirli fiil yaptık. Bu cümle passé composé ya da plus que parfait olsaydı. Diğeri geçmiş zaman. Akor yapacak mıydık? İlk videoyu izleyenler hemen cevabı verdiler. Şimdi şöyle düşünün. Nous nous sommes téléphoné. Téléphoné gerisi neydi? Tous les soirs. Tous les soirs. Biz her akşam, her gece birbirimizi aradık. Burada akor var mı? Burada akor falan yok. Neden? Fiilin orijinaline bakalım. Gelin. Téléphoner. A. Birine telefon etmek. A varsa complément objet direct. O zaman biz akor yapmayız. Dolayısıyla çift zamirli fiillerin hepsinde akor yapmamız gerekiyor diye bir bilgi yok. Temel videomuzu, giriş videomuzu mutlaka izleyin ve çalışın. Hemen bu cümleleri de tekrar bir okuyalım. Surtout en hiver, j'aime me promener seul et regarder les vitrines des magasins. Özellikle kışın tek başıma dolaşmayı ve mağazaların vitrinlerine bakmayı severim. Je me suis acheté un nouveau sac à dos. Kendime yeni bir sırt çantası aldım. Ce plat se consomme froid. Bu yemek soğuk yenir. Nous nous téléphonons tous les soirs. Biz her gece birbirimizi ararız. Nous nous sommes téléphonés tous les soirs. Biz her gece birbirimizi aradık. Şuraya bir ekleme yapalım. Fransızca sıfat konusu. Sıfatlar ve sıfat uyumu. Videonun sonuna ekleyeceğim bu çalışmamızın kartını. Şimdi birkaç tane daha örnek cümle yapalım. Sonra videomuzu kapatırız. Rex et Belda se sont mariés en mai. Rex ve Belda Mayıs ayında evlendiler. Ne var burada? Se marier var. Evlenmek fiili. Burada S koyup akor yaptık. Niye? Pek tabii özne çoğul. Bu arada Belda Fransızcadaki kadın isimlerinden bir tanesi. Si tu veux, nous pouvons nous reposer un peu. Eğer istersen birazcık dinlenebiliriz. Se reposer fiili, bakın dönüşlü fiili de cümlenin öznesine göre uyumlu hale getirdik. Hangi fiil bu? Se reposer. Dinlenmek demek, çift zamirli bir fiil. Bu da se marier, evlenmek demek. Camille et son mari s'aimaient beaucoup. Camille ve kocası birbirlerini çok seviyorlardı. Bakın cümlenin öznesi Camille ve kocası. Camille Fransızca kadın isimlerinden bir tanesi. Fiil ne? S'aimer fiili. Aimer fiilini alıp çift zamirli fiil yaptık. Birbirini sevmek ve dikkat ederseniz ayant diyor. Yani imparfait. Cümlenin zamanını da imparfait yaptık. Fiili imparfait'de çektik. Geçmişte süren zaman. Onlar birbirlerini çok seviyorlardı ya da severlerdi eskiden. N'oubliez pas de vous abonner à la chaîne, de liker la vidéo et de laisser un commentaire. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Bakın çift zamirli fiillere güzel bir kapanış örnek cümlesi yazdım. S'abonner fiili a edatıyla çalışıyor. Bir şeye abone olmak. Başka? Burada like var. Bir şeyi beğenmek, beğeni tıklamak. Laisser bırakmak demek. Laisser un commentaire bir yorum bırakmak. Ne pas negasyonu siz şahıs zamirine göre emir kipinde oublier fiilini çektik. Hemen bunları tekrar bir okuyalım. Rex et Belda se sont mariés en mai. Rex ve Belda Mayıs ayında evlendiler. Bella da. Si tu veux, nous pouvons nous reposer un peu. Eğer istersen birazcık dinlenebiliriz. Camille et son mari s'aimaient beaucoup. Camille ve kocası birbirlerini çok seviyorlardı. N'oubliez pas de vous abonner. Kanala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. À la chaîne, à notre chaîne, de liker la vidéo. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Et de laisser un commentaire. Kanala abone olmayı. Abone olmak tamamen ücretsiz arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Videoyu beğenir ve yorum yazarsanız videomuz daha üst sıralara çıkıyor. YouTube'un kendi sistemi gereği daha çok kişiye ulaşabiliyor. Daha çok kişi videolarımızı seyreder, daha çok kişi kanalımıza abone olur, daha çok kişi faydalanır. Öyle düşünün.
La fin de la vidéo. Geldik videomuzun sonuna. Örnek cümlelerle les verbes pronominaux, örnek cümlelerle çift zamirli fiiller. Daha önce detaylıca çalıştığımız Fransızca çift zamirli fiiller konusunu pekiştirmek amacıyla yaptığımız çalışmamızın sonuna geldik. Fransızca dil bilgisi açısından çok önemli bir konu çift zamirli fiiller. Temel videomuz var. Şimdi örnek cümlelerle iyice detaylandırdık. Bu iki video ile konuyu anlamayan hiç kimse kalmamıştır. Umarım bu video herkese çok çok faydalı olur. Biraz önce söylediğim gibi videoyu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Henüz abone olmadıysanız abone olarak kanala destek olmayı unutmayın ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Zil çan işaretine tıklayarak bildirimlerinizi açabilirsiniz. Daha sonra gelecek konulardan haberdar olabilirsiniz. Ben yeminli mütercim tercüman, Fransızca ve İngilizce öğretmeni Alparslan Demir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.